Rahmân ve Rahîm, bu iki yüce isim, Allah'ın en güzel isimlerinden olup, rahmet, kökünden türemiştir. Rahmet, şefkat, merhamet, yumuşaklık ve incelik anlamlarını taşır. Rahman, dolup taşmayı, coşmayı ve sınırsız bir rahmeti ifade eder, sınır tanımayan bir rahmettir ve tüm mahlukatı kuşatır, hiçbirini istisna etmez. Rahman, bütün alemleri kuşatan geniş rahmet sıfatıdır. İman edenleri de, inanmayanları da, iyileri de, kötüleri de bu dünyada kapsar. Cenab-ı Hakk'ın şu buyruğu da bunu doğrular. Kim dünya nimetini isterse, ona ondan veririz, kim de ahiret nimetini isterse, ona da ondan veririz. Bu sebeple, birçok kafirin mal ve sağlık içinde bolluk yaşadığını görürüz. Çünkü dünya Allah katında değersizdir. Rahman sıfatı, nimetin kime verildiğine bakmaksızın, hak etmese bile nimetleri yaymayı gerektirir. Rahman'ın rahmeti tüm mahlukatı kapsar, dünyada ve ahirette iman edenleri de, etmeyenleri de kuşatır. Allah bu sıfatla mahlukatı yaratmış, bu sıfatla onları rızıklandırmış ve onlara mühlet tanımıştır. Ancak Rahim sıfatı ise sadece iman edenlere mahsustur ve özellikle ahirette daha çok kendini gösterir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Eğer dünya Allah katında bir sivrisinek kanadı kadar değerli olsaydı, kafire bir yudum su bile vermezdi. Rahim sıfatı, rahmetin devamlılığını ve müminlere yönelik özel bir lütfu ifade eder. Bu sıfatta doğru yola hidayet, sabır, sebat ve zafer, bereket ve dayanma gücü, musibetler karşısında kesin inanç, dünyada af ve bağışlanma, ahirette kurtuluş, zafer ve cennet vardır. Rahman ve Rahim, ilk isim, Rahman, Allah'ın zatını, ezeli ve ebedi rahmetiyle tanımlar. Rahman, Allah'ın zatında var olan, her şeyi kuşatan ve sınırsız olan rahmeti ifade eder. Bu, Allah'ın yüce zatının eksiksizliğini ve mutlak rahmetle özdeşliğini gösterir. Bu yüzden, Rahman, sıfatı yaratılmışlar için kullanılmaz ama Rahim, sıfatı belirli bir çerçevede kullanılabilir. Rahman, Allah'ın zatını tanımlarken, Rahim, rahmetin fiili olarak tecellisini ve uygulamasını ifade eder. Rahim, müminlere yönelik bağışlanma ve hidayet gibi özel rahmet alanlarında daha yoğun görünür. Böylece Allah, bütün yaratılanlara karşı Rahman, müminlere karşı ise Rahim'dir. Rahman, geniş ve kapsayıcı bir rahmete sahipken, Rahim, dilediğini özel olarak rahmetine kavuşturandır. Besmele'de bu iki sıfat birlikte zikredilmiştir. Böylece, Rahman ile Allah'ın zatındaki rahmetin mükemmelliği, Rahim ile rahmetin fiili olarak mükemmelliği bir arada anılır ve okuyanın kalbine Allah'ın hem zatında rahmet sahibi olduğu, hem de rahmetiyle lütfettiği güvenini verir.
Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız, abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz.